Yeter ya. Müslümanın başına bela olan Yahudiler bizi bırakın ya. Düşün yakamızdan ya.
Güzel abim.
Heh.
Şimdi bütün suç hırsızın mı, ev sahibinin hiç suçu yok mu diye bir atasözü var biliyorsun. Şimdi abicim, şimdi güzel abim, elbette ki dünyada Müslümanlarla uğraşılıyor ve dünya var olduğundan beri de çile çeken hep Müslümanlar oldu.
Var.
Bunun nedeni nedir biliyor musunuz? Çünkü bir kere biz Müslümanlar kusurluyuz.
Hatalarımız var, kabul ediyoruz.
Yani şimdi bak, Müslümanız. Yalan var, vatan hainliği var, hile var, hurda var, vatandan milletten önce kendi cüzdanını kurtarmak var. Devletin menfaatini düşünmekten önce ihaleye fesat karıştırıp kendi cüzdanını düşünmek var. Ana baba arasında kavga var, kardeşler arasında hile hurda kavga var, komşular arasında var, hısimler arasında var. Bu nasıl Müslümanlık abi? Böyle olunca da Cenab-ı Allah ne yapıyor? Müslümanların başına böyle musibet belalarını veriyor. Biz hakiki Müslüman olsak bizim tuyumuza Cenab-ı Allah zarar verdirtir mi?
Maalesef.
Buna müsaade eder mi? Yani karıncanın riskini veren Allah, karıncaya göz veren Allah, kelebeği bir gün sonra öldüren Allah, ertesi sabah yaratan Allah, Müslümanın kılına zarar verir mi?
Verme.
Ama biz Müslüman olarak bir toplanıp da bir kendimize gelmiyoruz ki.
Verme.
Nasıl Müslümanız ya? Nasıl Müslümanız ya? Nasıl Müslümanız ki ben hayatımda ilk kez çek yazdığımda ağladım. Yalan diyorsam şu stüdyodan çıkmak nasip olmasın. Çek yazdım vatandaşa, mal aldım, çek yazdım. Ve geçtim kenarda oturdum ağladım. Niye ağlıyorsun? Hayırdır dediğinde dedim ki bir kağıt parçası benim sözümün önüne geçtiği için ağlıyorum. Eğer biz Müslüman olsaydık, biz hakiki din kardeşi olsaydık sana bu çeki yazmazdım. Sana gün derdim, sen de o günü not alırdın, ben senin borcunu verirdim. Ama oysa ki çekimi aldığın halde gene de şüphen var. Acaba çekin karşılığı var mı diye. Bu nasıl Müslümanlık? Bu nasıl Müslümanlık? Müslümanlıkta kardeş kardeşin malına 1 santim daha, 5 santim daha, 40 santim daha hudutu geçirme gibi bir şey olur mu? Bu nasıl Müslümanlık? Komşusuna yol vermeyen. Bu nasıl Müslümanlık? Komşusunun karısının hakkında konuşan. Bu nasıl Müslümanlık? Çocuğunu yapıp da sifona atan. Bu nasıl Müslümanlık? Kadınların gözyaşını akıtan.
Abim onca kendimize düzen verelim, Allah bizi korur. Allah ıslah etsin. Allah ıslah etsin. Bak benim dedem çok kuvvetli bir hocaydı. Çok, çok kuvvetli bir hocaydı. Tam 47 sene önce dediğini sana diyeceğim. Bak 47 sene önce benim rahmetli dedem bugünkü elimdeki telefonu Kur'an'dan dedi bana. Bugün konuştuğum televizyonu dedi bana. Ve dedi bana ki bir gün gelecek, bir gün gelecek toplumda kapalı kadınlar utanır duruma gelecek. Çünkü kadınlar o kadar açılacak. Bir gün gelecek sokakta insanlar sevişecek, sevişmeyenler utanır hale gelecek. Bir gün gelecek hısımlar hasım olacak, kardeşler kalleş olacak, akrabalar akrep olacak. İşte o gün geldi. Geldi.
Bizim zayıflığımızdan geldi ama.
Yazık. Yazık bize abi, yazık, eyvah. Allah'ım ne olursun şeytanı bu milletin yüreğinden, beyninden çıkar. Bu millete selamet ver. Bu millete Allah korkusu, peygamber sevgisi, Kur'an sevgisi ver ya Rabbi. Başka diyecek hiçbir çaremiz yok.
Amin.
Abi senin sözünü kestim, diyeceğim bir şey var mı?
Amin. Ya bu lafların üstüne söyleyecek pek fazla bir şey yok aslında ama biz biz olalım. Bizi yaratan Allah bize rehber vermiş Kur'an-ı Kerim.
İnşallah.
Peygamber göndermiş. Peygamberimize örnek alalım. Kur'an-ı Kerim'i kendimize rehber edelim. Müslüman olarak titreyelim, kendimize gelelim. Bize dünyada Yahudiden dost olmaz, Yahudiden çağ gelmez. Müslümana Müslümandan fayda var. Ama biz dediğin gibi bir başka şeyle konuşacaktım da konuyu değiştiriyorum.
Abi teşekkür ediyorum.
Biz ilk önce